Herkese merhaba. Bugün size ilahi erille ilgili bazı detaylardan bahsedeceğim. İkiz alevlerde ilahi eril, dişil ikiz alevi bazen bırakır gider. Çünkü dişil ikizi kendisine dönmesi için güçlendireceği ve cesaret vereceği bir yolculuk içindedir. Dişil ikiz alev çoğunlukla kendisini terk eder ve erili takip etmeye başlar. Eril, dişilin kendisini bulması için bağlantıyı keser ve enerji çok yoğunlaşır. Dişil kendine döner ve kendisini şifalandırır ve ruhsal büyüme yaşar. Bunu eril nasıl bilinçli yapıyor? Eril bunu bilinçli yapmıyor. Şöyle anlatalım. Eril ve dişilin ruhları ihtiyaçları olan deneyimleri birbirlerini yaşatmak zorundalar. Çünkü zaten aralarındaki anlaşma bu. En önemlisi bu enerjinin içinden kendi içinde dişil koşulsuz sevgiyi bulur. İlahi dişil kendi içimizdeki sevgidir. İlahi eril ise içimizdeki şifalandıran ışıktır. İlahi eril dişilin üzerine ışık tutar ki dişil sevgiye gelebilsin. Kendisiyle, erille ve kolektifle koşulsuz sevgiyi çalıştırabilsin. Eğer o terk edilme ve reddedilme fazında iseniz, bunun ruh birleşmesi için çok önemli olduğunu bilin. Aynı zamanda içinizde sevgiye gelebilmek için büyük bir işaret olduğunu da bilin. Şifalanmak, sevmek, ruhun büyümesi ve evrilmesi için gerekli. Bu bir içsel ruh yolculuğunda sizi yukarı doğru iter. Yani uyanışta yukarı iter. İkiz alev bağlantınızda dinamik bir shift vardır. Eril gelip sizi test eder. Ve yolculukta ne kadar ilerlediğinizi size iletişiminizden gösterir.
Gelir, haberleşir, mesaj atar ve ortadan kaybolabilir. Eli, erilin ruhu ışığın gücü, dişilin ruhu sevginin gücüdür. Ruhunuzdaki evrilme büyümeye başladığında ve ışığını vermeye başladığında bu gezegendeki ilahi yeteneklerini ortaya koymaya başlamışsınız demektir. İlahi eril geri gelecek, terk edilme yerini yeniden bağ kurmaya verecektir. İkizler arasında bağımlılık yoktur. Her zaman sadece bağ vardır. Çünkü ilahi öz sevgi ve koşulsuz sevgi çalışır arada. Birbirine bağımlı değildir ikizler. Ve ikizleri yavaş yavaş tam bir birleşmeye doğru iter. iki bin yirmi dörtte birçok ikizin birleşme süreci başlamıştır. Büyük bir shift oluyor. Eğer eril de dişil de kendi içsel yapmaları gerekeni yaptılarsa birlikte aralarındaki elektromanyetik gücün arasındaki dansı yeniden kalibre ediyorlar. Birleşme tam bir uyumla rezone olsun ve paylaşmış oldukları tek ruh frekansını birlikte büyütsünler diye bir frekansa geliyorlar. Yapmanız gereken şey onu aramayı, atak yapmayı bırakıp, mesaj atmayı, fotoğraf atmayı bırakıp, herhangi bir davranış şeklini yapmayı bırakıp, gözünüzü kendinize, içinize çevirmek ve üretim yapmaya başlamaktır. Sizden ne çıkarsa. Siz kendinizi terk etmeyin. Kendi içinizdeki dualiteyi halledip ruhunuzun evrilmesi için gereken iç çalışmaları yapın. Bu iç çalışmaları konuşuyoruz görüşmelerimizde. Ve daha önce iç çalışmalarla ilgili video da yaptım. Dinlerseniz çok iyi olur. Siz ilahi olanla ve kendinizle bir bütünlük ve birliğe geldiğinizde her şey değişecektir ve ikini, ikiziniz bambaşka bir şekliyle geri gelecektir. Kendi içinizde bütünlük, erille ve ilahi ile bütünlüğe doğru gidebilir. İkiz alev yolculuğu ilahi ve büyülü bir yolculuktur. Ve tamamen ilahi planın planında gerçekleşmektedir. Bizden tam teslimiyet istenmektedir. Çünkü yolculuğun içerisinde şunu çok net bir şekilde anlıyoruz ki elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Sevmek istemediğimiz, sevmeyi hiç düşünemeyeceğimiz bir insanı koşulsuzca sevmeye başlıyoruz. Asla yapmam dediğimiz şeyleri onunla yapıyoruz. Çünkü bu bir matrix kırıcı oyundur. Matrix'teki bütün şartlanmışlıkları ve kendi eski versiyonunuzu bu yolculukla kırıp yeni versiyonunuza doğru yol alıyorsunuz. Çok daha fazla ikiz alev haberi için çok yakında döneceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.